Değerli dostum Hasan, benim yaşamayı istediğim dünyanın nasıl bir yer olduğuyla ilgili görüşlerimi ifade eden bir video çekmemi istedi. En başta bu gayet basit, insan ne istediğini bilir. Ben de biliyorum diye düşündüm. Kısa kolay bir video çekeceğim diye düşündüm. Fakat işin içerisinde sen dediği için ve ben aslında sandığım kadar sabit bir varlık olmadım. Yani elde ettiğim şeylerle birlikte taleplerimin, isteklerimin, bakış açımın değiştiğini göz önünde bulundurursak, nasıl bir dünyada yaşamak isteyeceğim o dünyanın o anki durumuna bağlı ve o andaki benim kim olduğuma bağlı. Yani bu iş gittikçe bir paradoksa dönüşmeye başladı. Örneğin bugün söylesem nasıl bir dünyada yaşamak isterim? İnsanların birbirleriyle saygılı iletişim kurduğu, rekabetin bu seviyelerde olmadığı, üretimin ve paylaşımın planlı olduğu, insanların birbirleriyle dürüstçe iletişim kurabildiği, yalanın ve e, inançların kirletilmediği diyelim ya da yani yalanın az olduğu, insanların hayatın her alanında daha az yalan söylediği veya yalandan tamamen vazgeçtiği, tabuların ortadan kalktığı, insan davranışlarının tamamen kendi talepleri ekseninde olduğu bir dünya diye bahsedebilirim. İşte bunun onlarca ayağı var. Enerjimizi ne şekilde üretebiliriz? İşte toplumsal hedeflerimiz ne olmalı? Ama bunların hepsi işte bugünkü Erkan'ın baktığında çok kısa bir süre önünde gördüğü şeyler. Aslında yaşamak istediğimiz dünya derken içinde bir istemek kelimesi var ve istemelerin hepsi açlıktan kaynaklanır. Bu mide açlığını kastetmiyorum. Yani e, dinçken, uykunuzu almışken o yatak size o kadar cazip gelmeyebilir. Fakat e, çok yorgun bir günün sonunda o yastığınızı böyle kendinize sarıp o e, kendinizi yatağın içinde bıraktığınızdaki hissettiğiniz haz, o çok yoğun bir hazdır. İstediğiniz şey odur. Ya da işte üç gündür yemek yememişsinizdir. Önünüze bir tas çorba konduğunda onu isteme şekliniz çok farklıdır. İnsan doğası, yaşamın kendisi belki de aslında bir hastalık. Yani belki de maddenin en ideal hali ölü hali. Yani bizim bildiğimiz böyle nefes almak zorunda değil. Biz kendimize bir takım eksiklikler bulmuşuz ve o eksikliklerin güdümünde yaşamlarımızı sürdürüyoruz.
Dolayısıyla benim istediğim dünya benim eksikliklerimle ilgili, benim doymadığım şeylerle ilgili ve muhtemelen zaten bu zaman ileriye gittikçe benim hayalini kurduğumu, kurduğum dünyaya biz yaklaştıkça ben de ortadan kaybolacağım. Çünkü bugün ben dediğim varlık aslında sinir sistemim üzerindeki bir takım sinyaller. Yani belki çok daha ilerideki bir dünyada artık sinir sistemlerimizi tamamen birbirimize bağlayıp tek bir canlı olarak varlığımızı sürdürebileceğiz. Bunun bir kısmı belki de yapay zekanın elektronik altyapısı, bir kısmı bizim biyolojik altyapımızla birlikte oluşturulmuş dev bir beyin olacak ve tek bir kişi olacağız belki de. Yani bu ihtimalleri de düşünüyorum ama yani tüm bu seçenekler içerisinde bir cevap bulmakta zorlanıyorum. İstediğimiz dünyanın nasıl bir yer olması gerektiğiyle ilgili. Belki de biz ne istersek isteyelim aslında dünya yine varacağı yere gidecek ve bazı inanışlara göre ve benim de ben deterministik bir evrene inanıyorum. Yani fizik kurallarının davranışlarımız üzerindeki mutlak egemenliğine, iradenin bir yanılgı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu evren yaratılmış olsun veya olmasın gideceği belli yerler olduğu kaçınılmaz ve dolayısıyla da bizim nereye istediğimizden bağımsız olarak oraya doğru gidiyoruz. Belki de şunu da göz önünde bulundurmalıyız. Biz istediğimiz dünyayı şekillendirmek yerine mevcut dünyaya göre kendimizi de şekillendirebiliriz. Bu da seçeneklerden bir başkası. Algılarımızı yönetebiliriz. Zaten günlük hayatta çoğu zaman gerçek dünyaya ait çok şey, çok az şeyi e, görüyoruz. Gördüklerimizin çoğu zihnimizin ürettiği yanılgılar. Örneğin elimi iki elimi birbirime vurduğumda bile aslında burada katı, boşluksuz bir yapı olduğunu düşünüyoruz değil mi? Halbuki atomların arasında devasa boşluklar var. Bedenimizin yüzde yetmişi su diyoruz. Aslında bedenimizin yüzde doksan dokuzu boşluk. Ama algılarımız bizim o doluluk hissini yaratıyor. Belki de bu da hesaba katılması gereken bir faktör. Bütün bunları düşününce açıkçası iki gündür bir video çekeceğim ama istediğim dünyanın neresi olduğu konusunda net bir cevabı üretemedim. Üretemediğim için de kendi yaşadığım düşünce sürecini sizlerle paylaşmak istedim. Ama bu aşama için yani kesin olarak söyleyebileceğim şeyler var. Ya, sevmiyorum insanların yalan söylemesini. Yalansız bir dünya, Acının ve mutluluğun çok uç noktalarda olmadığı bir dünya. Çünkü mutlak mutluluk diye bir şeyin olmadığını da düşünüyorum. Mutluluğun bir sinüs eğrisi gibi gittiğini ve orta hizanın sabit olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla en güzeli en azından net olduğumuz, içinde bulunduğumuz dünyanın ne halt olduğunu anlamaya çalıştığımız, gerçekten çok az şey biliyoruz. Belki de bu yaşamın kendisi sadece bir dil. Yani nasıl ki hierogliflerde, çivi yazılarında gittikçe sesli diller, artık üç boyutlu görüntüler aracılığıyla bir iletişim şekli geliştirebiliyorsak, belki de içinde yaşadığımız evren bir dil ve biz sadece bir şeyleri anlamak için de burada olabiliriz. Bilmediğimiz çok fazla şey var. Ben bilmediklerimin bir kısmını bugün bu şekilde sizlerle paylaştım. Siz de dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.